Bakalım. Dik koordinat düzleminde y eşittir 1 bölü kök x eğrisinin x eşittir 1 apsisi noktasındaki teğeti aynı zamanda 0'a 4 merkezi R yarıçaplı merkeze de teğettir. Buna göre R kaç birimdir? Öncelikle dik koordinat düzleminde çizelim. Y eşittir 1 bölü kök x eğrisi şöyle bir eğridir. Arkadaşlar x eşittir 1 için x'in yerine 1 yazarsak y de buradan 1 çıkar. Evet. Yani şurada x'imiz 1. Şurası da y olsun. 1'e 1. Evet. Şu denkleme arkadaşlar, şu denkleme teğettir. Aynı zamanda 0'a 4 merkezi R yarıçaplı çembere de teğettir. Şurası 4. Teğet olduğu için arkadaşlar, evet, 0'a 4 merkezi R yarıçapına da teğettir. Buradaki doğruyu bulabilmem için x ve y verilmiş. Bir de eğim lazım bana. Eğimi nasıl buluyorum? Evet, verilen bu eğride eğimi de bulabilirim. O halde y'nin türevini alırsa y eşittir x eksi 1 bölü 2 şeklinde de yazabilirim. Bunun türevini alırsak y'nin türevi, evet, kuvvet arkadaşlar çarpım olarak öne geliyordu. Eksi 1 bölü 2 x ve kuvvetini 1 azaltıyorduk değil mi? Eksi 3 bölü 2'dir. Y türevinin altındaki 1'e bakarsak arkadaşlar eksi 1 bölü 2 çıkar. Eksi 1 bölü 2. Eğimi de bulduğuma göre artık bu doğrunun denklemini bulabilirim. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Y'den y1'i çıkartıp m çarpı x eksi 1'di değil mi? Evet. Y eşittir. Y1'imiz ne? Burada 1 verilmiş zaten. Eşittir. M nedir? M eğimdir. Eksi 1 bölü 2'dir. Evet. X eksi x birimiz ne? O da verilmiş arkadaşlar. 1 olarak verilmiş. Eksi 1 bölü 2'yi dağıtalım. 1'i de karşı tarafa atarsak arkadaşlar y eşittir eksi x bölü 2 artı, evet, eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı 1 bölü 2 artı 1'dir. Arkadaşlar bunları toplarsak 3 bölü 2. Hemen 3 bölü 2'yi yazalım.
3 bölü 2. Her tarafı 2 ile çarparsam arkadaşlar bu ikiler sadeleşir. Evet, 2y eşittir eksi x artı 3 olacaktır. Bunları bu tarafa atarsam evet son olarak artı x eksi 3 eşittir 0 denklemi bulunur. Yani buradaki doğrunun denklemi 2y artı x eksi 3 eşittir 0'dır. O halde arkadaşlar R'yi rahatlıkla bulabiliriz. Evet, R'yi bulalım. R eşittir 2 nokta verilmiş arkadaşlar. 2 noktanın bir doğruya olan uzaklığını nasıl buluyorduk? Doğrumuzu yazalım. Doğrunun denklemini 2y artı x eksi 3 bölü x ve y'nin katsayıların karelerin toplamı tabi karekök içinde olacak. 2'nin karesi 4 artı 1'in karesi 1'dir. Arkadaşlar x'in yerine 0, y'nin yerine 4'ü yazarak r'yi bulabiliriz. X'in yerine 0, y'nin yerine 4'ü yazdık. 2 kere 4'ten 8, 8'den 3'ü çıkartırsak arkadaşlar 5 kalır. 5. Buradan da kök 5 gelir. Kök 5'i 5 ile kök 5 ile çarparsak arkadaşlar eşittir 5 çarpı karekök içinde 5 bölü 5 gelecektir. 5'ler sadeleşirse arkadaşlar R'miz burada kök 5 bulunur. Cevabımız Edirne.